Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz diye bir söze başlayalım. Umarım çok iyisinizdir.
İyi.
<laughs> Evet, var, yorumlara şey yazanlar var.
Ya bakmasana.
<laughs> Evet, duyuyoruz, iyiyiz diyenleriniz var. Çok teşekkür ederiz. Yorumlarla da bizi güldürüyorsunuz, eğlendiriyorsunuz.
Mutlu ediyorsunuz.
Evet, çok sağ olun, iyi ki varsınız. Şimdi bugün çok önemli, çok bence kurumsalın bel kemiği olan bir konu var. <laughs>
Ay benim artık.
Herkesin önemle, böyle istekle bence merak ettiği bir konu. Kurumsalda iletişim. Yani kurumsalda biz nasıl iletişim kurmalıyız, nasıl bir sanat sunmalıyız insanlara, bunu konuşacağız Cemre. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Vallahi ben bomba gibi geldim. Ben birazcık bakındım, araştırdım. Sen de aynen sen de öyle.
Her zamanki gibi. Sen daha çok.
<laughs> Bence güzel bir iletişim kanalı kuracağız burada. Ne diyorsun?
Yani iletişim iyi olsun da gerisi hallolur diyorum.
İyi. Yapacağız biz bu işi.
İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım. Şimdi kurumsal hayatta bildiğin üzere her seviyeden iletişim farklı oluyor. Yani
Evet.
şöyle söyleyeyim. Saha çalışanıyla bir yönetim kadrosundaki insana aynı seviyede iletişim kuramıyorsun. Maalesef ki.
Çok doğrusun. Neden öyle dediğini de biliyorum.
Evet.
Ama mesela ben orada dile çok takılıyorum.
Evet.
Çünkü çok böyle farkında olmadan kullandığımız bana göre hoş olmayan kalıplar var orada. Mesela aynı seviyede iletişim.
Evet.
Değil de böyle üstüne bir çizik <laughs> altında.
<laughs>
Bu arada bunu herkes böyle kullandığı için böyle kullandığını biliyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde, aynı üslupla gibi.
Evet.
Seviye değil çünkü bence. Evet, iş yerinde bir hiyerarşi var.
Hı hı.
Okey.
Hı hı.
Ama hiyerarşi title'larımız arasında var. Ama orada iletişimdeki farklılıklar biraz görevlerimiz ve sorumluluklarımız çerçevesinde şekillenen şeyler.
Kesinlikle.
Dolayısıyla hani böyle bir mesela ben şuna çok sinir oluyorum. Böyle bir dedim, böyle bir sinir geldi. <laughs> Aklıma geldi hiç. Şimdi şey var ya, böyle klişe şeyler var. Bu arada bunlar da kötü niyetle yapılmıyor. Bir şeyleri anlatabilmek için yapılıyor.
Hı hı.
Ama ben dildeki bazı şeylere çok dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o dildeki şeyler bizim düşünce yapımızı şekillendiriyor. Farkında olmadan oraya çekilebiliyoruz. Şey diye mesela çaycının bile adını bileceksin. Biliyor musun sen oradaki hizmetlinin adını falan?
Niye bilmiyorum ben hizmetlinin adını mesela? Yani çok saçma geliyor bana, tamam mı?
Evet.
Neden? Çünkü senin hizmetli dediğin insan, çaycı dediğin insan 7/24 iletişimde olduğun biri aslında.
Evet, kesinlikle.
Yani sen zaten hep çay istiyorsun.
Ya o çay isterken o mutfakta konuşulan muhabbet, o iletişim, o sohbet hiçbir yerde bulamazsın.
Yani bana göre birinin iletişim becerilerini sorgularken böyle bir şey soracaksak, hani buradaki amaç şuysa eğer, sen herkesle gerçekten çok iyi iletişim kuruyor musun kardeşim?
<laughs> Evet.
Ardından da sen çaycının adını biliyor musunsa bu böyle olmamalı.
Hı hı.
Sen kendinle hiç alakası olmayan bir departmandaki X kişisinin uzmanını biliyor musun adını? Yani o da aynı şey değil mi?
Evet, evet, tabii ki de bilmek kesinlikle.
Onunla çaycıdan daha az iletişim kuruyorsun. Zaten bileceksen herkesle iletişimim var. Ben işte şirketteki herkesle iletişim içindeyim ve bu benim işte çalışmamı olumlu etkiliyor diyorsan zaten çaycı senin 7/24 iletişimde <laughs> olduğun birisi.
Hı hı. Hı hı. Bir insan.
Git sen o zaman hiç iletişimde olmadığın yeni birileriyle sosyalleştiğini bize ispatla yani. O zaman olay başka yere kayıyor işte. 7/24 konuştuğun birinin adını bilmiyorsan o senin iletişim bilmemenden de ziyade biraz adabı maşeret bilmemenden kaynaklanıyor. İnsana değer vermemenden kaynaklanıyor. Sen eğer ki senin maaşın, terfin, kıdemin üzerinde söz hakkı olmayan birilerinin adını öğrenmiyorsan o kusura bakma da o senin ayıbın yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben buna katılıyorum ki en katıldığım noktalardan bir tanesi budur. Arkadaşlar, iletişim bir merhaba, merhabadan sonra hiç tanımadığım birinizle işte adınız nedirle devam eden bir süreçtir. Adını bilmeden ki Cemre'nin dediği gibi çay almaya gittiğin her anında iletişim kurduğun bir insanın ismini bilmiyorsan bu zaten gerçekten orada senin problemin. Yani direkt iletişimden de ziyade çok farklı bir problem var orada. Onu ben söylemeyeceğim problemin ne olduğunu.
<laughs> Biraz daha söyleyecek sonra ben söyleyeceğim, dayanamayız.
Evet, şimdi ben böyle şey demek istiyorum. Bence hiyerarşi dedin. Hiyerarşide hani hepimiz zaten biliyoruz. Bir üst yönetim vardır. Asıl şeyini koyan, <laughs> asıl yetkisi aynı ağır toplar vardır.
<laughs> Ne derler onlara? Ağır toplar vardır.
Bir bizim gibi ortada işte ortasında dediğimiz beyaz yakalar vardır.
<laughs> Ortada dolaşan.
Bir de aslında sahada emeklerini veren saha çalışan arkadaşlarımız var. Şimdi bunlarla iletişimin nasıl olması gerektiğini birazcık irdeleyerek gitmek istiyorum. Bunun üzerine belki birazcık sohbet edebiliriz. Senin de böyle ekstra eklemek istediğin bir şey yoksa. Burada arada bir notlarıma bakıyorum.
Yok.
Böyle birazcık <laughs> eğiliyorum.
Şimdi yönetimle bir iletişim kurmamız gerektiğinde sence en önemli etken nedir? Nasıl bir iletişim kurulması gerekiyor? Nasıl bir izlenim olması gerekiyor? Nasıl bir aslında gidiş olması gerekiyor yönetime ya da yöneticilerimize?
Şimdi mesela düşünüyorum böyle temelden analiz ederek gidiyorum.
Hı hı. <chuckles>
<laughs> Şimdi ben yöneticiyle bir iletişim kuruyorum diyelim.
Evet.
Benden daha üst düzey bir yöneticiyle iletişim kuruyorum. Burada ne algılatmam gerekiyor kendimle ilgili?
Hı hı.
Şimdi beni üstteki kişi nasıl bilsin isterim? Birincisi işte işini yapıyor bilsin isterim.
Yapıyor. Evet.
Saygılı, adap biliyor bilsin isterim.
Evet. Hı hı.
İşte ne isterim başka? Hani güzel, düzgün bir insan falan bilsin isterim.
<chuckles> Sorumluluk sahibi birisi olduğunu aslında genel anlamıyla bilmesini istersin.
Ha,
Sonuç iş yapıyorsun sonuç olarak.
aynen.
Hani sana bir sorumluluk veriyor ve o sorumluluğu takibinde misin, izleniminde misin?
Hı hı.
Onu gerçekten istediği minvalde yapıyor musun ve doğru bir feedback verebiliyor musun? Aslında bence kısaca özeti bu da olabilir.
Yani evet, tabii ki sonuçta beraber çalıştığım üst yönetimden bir insana benim vermem gereken algı o beni koyduğu işi yapabiliyor muyum yani?
Hı hı. Evet.
Bana verilen görevi yapabiliyor muyum?
<chuckles>
O zaman benim iletişim de buna yönelik olması lazım.
Hı hı.
Yani ben konuştuklarımda bunu yansıtmalıyım. Davranışlarımda bunu yansıtmalıyım. Ortaya koyduğum işte de bunu yansıtmalıyım.
Hı hı.
Bunun dışındaki her şey fazlalıktır ve yalın değildir.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle. Buna ben de katılıyorum. Şimdi zaten bazı araştırmalar da bunu söylüyor. Yöneticiler direkt karar, hani karar duymak istiyor. Hani detay değil. Sen bir yöneticine gittiğin zaman yöneticinin sana bir iş verdiğinde sen işte yetiştirdin ya da yetiştiremedin. Bu çok önemli değil. Neden yetiştirdiğinin adım adım prosesi değil de bunu duymak isteyen yöneticiler mutlaka vardır bence. Yani bu yöneticiden yöneticiye değişir ama her detayı da duymak istemeyebilir. Sonuç olarak sana bir iş veriyor ve o işin karar noktasında, yani sen nerede ne yaptın tam net bir duyguyu vermeni istiyor. Ve şeyler aslında araştırmalarda şunu söylüyor. Yapılandırılmış iletişimin karar alma süresinde %25 etkisi olduğunu ve bunu da aslında yöneticilerin kabullendiğini, istediğini ve böyle bir iletişim kurmak istediğini söylüyor. Hem zaman yönetimi açısından netlik veriyor, kritik bir rol oynuyor burada. Hem de direkt detaylara boğulmadan işte sen ona gittin, bunu buradan geldin, yok efendim o hayır dedi, sen bir şeylerle uğraştırdın, zora soktun, yapmadığından ziyade vakit kalabalığından, aslında laf kalabalığından ziyade direkt net kararla onu yaptın mı yapmadın mı?
Diğer türlüsü şey gibi geliyor bana böyle. Mesela karşımda bir öyle bir açıklama yaptı.
<chuckles>
İnek içti daha kaçtı. <laughs> Daha oldu yandı kilo.
Daha <chuckles> kilo oldu.
İnek içerken bana gelseydin inek bari dağa kaçmazdı.
Evet. Ben senin problemini çözerdim ama. <chuckles>
Ya da biz bilirdik ki bu inek dağa kaçacak.
<chuckles>
Derdik ki biz bu sudan vazgeçelim.
Yani orada bak yapılandırma diyoruz ya.
Hı hı.
O aslında zaten her şey olup bittikten sonra gel ben yaptım veya yapmadım de demek değil. Ara ara gel. O işte hani az önce o saydığın ama bak böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu değil mi? Böyle oluyor şu an. Şu an böyle oluyor, olmalı mı? Ne yapmalıyım falan.
Ne yapmalıyız? Evet.
Çünkü sonuçta yönetici de boşuna yönetici değil ya, sana işte bak bir şey söyleyecek yani.
Tabii ki de.
Sen sadece yapacağını yap, sonra git şovunu göster. O da jüri yapsın diye biri değil yani o.
Alkışlasın. Adı üstünde yönetici yönetmekten geliyor. Bir şeyleri organize edip yönetmekle alakalı.
Evet.
Benim ona yetkim olmadığı durumda yöneticinin bu durumu yönetmeye aslında yetkisi var. O aradaki prosesleri şey yapmak yerine, hani bittikten sonra dert yanmak yerine o noktada yöneticine gidip olayı yönetmesini aslında yönetmesinin iznini istersek belki de süreç daha kolay olabilir ve bu laf kalabalığına, zaman kaybına gerek kalmayabilir diyoruz.
Çünkü orada zaten bir tecrübe var.
Evet. Evet.
Yani senin o debelenmeni o zaten önceden yaşadı.
Hı hı.
Normalde bir yönetici zaten hani böyle oluyor.
Hı hı.
Zaten o şimdi senin o sırada yaşadığın durumu daha önce yaşadığı için tabii ki sana yapman gerekene dair daha doğru şeyler söyleyecek.
Yok. Kesinlikle.
Böylece sen her şeyi kendin tecrübe etmek yerine daha önce tecrübe eden insanların aklından faydalanarak daha güzel ve daha zararsız bir yol izlemiş olacaksın.
Hı hı. Evet. Doğru. Çok doğru söyledin. Burada aslında demek ki yöneticiler fikir değil, fikrimizi değil, kararımızı sunmamız gerekiyor diyorum. Tamam. Yöneticilerle iletişimi bence çözdüğümüze göre bir de bizim aynı seviyede arkadaşlarımız, yani aynı seviyeden kastım, burada seviye lütfen yanlış anlamayın. Omuz omuza çalıştığımız, aynı sıraları paylaştığımız, aynı yan yana oturduğumuz arkadaşlarımızın iletişiminden bahsediyorum. Şimdi burada samimiyet neden önemli? Sonuç olarak <laughs>
Yani el karıştırmaya başladım.
yani aslında kurumsal bir hayattasın, profesyonellik gerektiren bir alandasın.
Kurumsal politikalar videomuza bakın.
<laughs> Burada nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Şimdi bir kere zaten paralel işlerde bulunduğun, senin title'ında, senin görev ve sorumluluklarında benzerlik gösteren işler yapan kişilerle zaten bir kere iyi anlaşacaksın.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Herkesle olduğu gibi.
Zorundalık.
Evet. <laughs> Diğer yandan onlarla çok samimi olmalı mısın mesela?
<chuckles> Hımm. Bence çok samimiyet biraz açılabilir bu noktada. <chuckles> Şimdi bir samimi olmak var. Hani onunla sabah gelip iletişim kurup yemek yediğin, sohbet ettiğin, bazı anılarını paylaştığın bir durum var. Hem işini yürütüp aynı zamanda da bir paylaşımda bulunduğun var. Bir de el ense Şakalaşmak var. <laughs> El ense şakalaşmayı diyorsam bu da benim şey yaptığım bir durum değil. Tercih ettiğim bir durum değil.
Şimdi el ense şakalaşmayı sen mesela kurumsal hayatı bir kenara koy.
<chuckles>
Normal hayatındaki arkadaşınla da yapıyor musun? İşte karakter meselesi.
Yapmıyorum ya. Evet, yapmıyorum. <laughs> Ama oluyor. El ense şakalaşma durumunda da kurumsal hayatın içerisine böyle entegre eden insanlar oluyor.
Evet ve ben buna çok şaşırıyorum.
Oluyor.
Yani böyle küfürleşerek <laughs> iletişim kuran, ondan sonra el şakası yapanlar var ya.
Oluyor yani. <chuckles> Evet. Evet, kesinlikle.
Aa, gözlerime inanamıyorum, ne münasebet ya, sen kimsin ya?
Ne münasebet. <chuckles>
Ve benim tepkim, aa <laughs> hasbelkader bir gün şöyle yaptı, aa falan olacağım. Ya gereksiz işte, gereksiz.
<chuckles> Evet, gereksiz, gereksiz, gereksiz.
Yani tabii ki dışarıda bir samimiyet olabilir. O bizi hiç ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Burada da hani bir nebze işte kurumsal hayatta nasıl olmalı kısmında yapıyorum, yorum yapıyoruz.
Hı hı.
Yoksa herkes istediğini yapsın. İsteyen işte güreşsin, isteyen boğuşsun, ne yaparsa yapsın ama olmuyor, olmuyor.
Onun yeri orası değil. Evet. Evet, evet.
Yani iletişim işte.
Hı hı.
Şimdi sen 5 dakika önce her şeyi söyleyebildiğin bir insanla çıkarların çatışmaya başladığında iş konusunda 5 dakika önce her şeyi söyleyebilirken çıkarların çatıştığında bir şeylerden geri durmazsın.
Hı hı. Söyleyemem.
Şimdi 5 dakika önce birbirimize her şeyi söyleyebiliyorduk. Aramız iyiydi ve bu her şeyi söyleyebilme niteliğimizi iyi şeyler <laughs> söylemek üzerine kullanıyorduk belki ya da şakalaşırken iyi niyetli kullanıyorduk. Ama çıkarlar çatışmaya başladığında içimizden bazıları artık iyi niyetini kaybetmeye başlayabilir.
Hı hı.
Ve artık bir kere o ehliyeti verdin ya karşı tarafa, sana her şeyi söyleyebiliyor, her şeyi yapabiliyor. O zaman o noktada da o ehliyeti var artık onun. Yani o zaman sen burada birileriyle işler kızıştığında, çıkar çatışmalarına girdiğinde o seviyenin ne kadar yükselebileceğini belirlemiş oluyorsun aslında. Yani iyi durumdayken arkadaşlarınla iletişim kurarken yaptığın davranışlar ve ne kadar ileri gittiğin, senin kötü bir durumda da o kötü durumun ne davranışlar çerçevesinde şekillenip ne kadar ileriye gidebileceğini belirlemiş oluyor.
Evet.
Ve bu ehliyeti karşı tarafa sen veriyorsun.
Evet, doğru, doğru, doğru. Yani o noktada sen rahatsız olsan bile artık söz söyleme sahibi ya da hakkına sahip değilsin aslında. Çünkü dediğin gibi sen buna izin verdin. <chuckles>
Ay, aklıma bir şey geldi burada.
Anlat kız.
Ben kıssadan istesen.
<chuckles>
Ben ilk işe başladığım zamanlarda bana dediler ki git falanca yerde falanca çalışma yap.
Hı hı.
Şimdi isimlerini vermiyorum hiç anlaşılmasın diye. <laughs> Ben de gittim güzel güzel o bölüme. Orada da bir usta var işte o şey yani o işin başında oranın şeyi vardiya amiri aslında yani.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tam böyle tabirleri kullanmak istemiyorum anlaşılmaması için yine.
<chuckles>
<laughs> Dedim ki ben böyle şey ama hani daha bıcırık yeni mezun.
Toy.
Hadi böyle zannediyorum ki ben bunu yapalım deyince beni böyle alkışlarla <laughs> karşılayacaklar falan.
Fıtı fıtı ortada gezen, hiçbir şeyden haberi olmayan. <chuckles>
Ben gittim böyle güzel güzel anlatıyorum. İşte böyle böyle yapacağız, bize bunun böyle böyle faydaları olacak falan diye. Bana dedi ki bak dedi benim başım dedi çok kalabalık. Ben dedi bıktım artık zaten dedi. Bak demin de dedi X departmanından geldi dedi. Ben kapalı haliyle söylüyorum. Onu da şey ettirdim başımdan dedi. Seni de şey ettiriyorum git dedi, tamam mı? Abi
Ne oluyor?
nasıl bana böyle bir şey söyleyebilir? Sonra tabii ben gittim onu işte yöneticime falan söyledim. Dedim böyle böyle diyor bana, nasıl böyle diyor. Ama ben dehşete düşmüşüm. Çünkü zaten öyle şeyler alışık insanlar da değiliz ya.
Evet.
Sonra dedi ki ben dedi onu dedi dedim ama ben herkese derim dedi. Adam öyle adı çıkmış yani. Adam hani herkesle öyle konuşuyor ve o adam için bir sıkıntı değil yani. <laughs> Hiç gocunmuyor bundan. Hani zaten dedi ya bana da az önce, ona da dedi öyle, sana da dedi öyle, herkese de öyle. Kimse de adama demiyor sen ne diyorsun. O da biraz şeyden hani işi böyle bayağı eline almış. Kimse de ona bir şey demiyor falan. Onu da ne derece doğrudur onu da başka videoda konuşuruz falan filan.
Evet.
Ama dehşete düşmüştüm. Sonra aynı kişilerle başka bir problem yaşadığında dediği ilk şey neydi biliyor musun?
Hı hı.
Ben onlara her gün böyle söylüyorum. Niye bugün şikayet ediyorlar? Çünkü benim <laughs> şikayet ettiğimi gördüler ya.
Evet.
Sonra onlar da şikayet etmeye başladılar. Ama diyor ki bu kez hani benim şikayet etmeme o tepkiyi vermedi. Ben dedi senin bu şekilde olacağını bilmiyorum. Ben herkese böyle özür dilerim dedi bu arada, özür dilerim. Çünkü adam gerçekten onun normali o olmuş.
Hı hı. Normali olmuş.
Yani doğrusu yanlışı tartışılır. Sonra başkaları da benden bunu duyup, çünkü ben böyle yapınca şey oldu. Şirket kuralları yeniden böyle herkese imzalatıldı falan işte. Böyle böyle konuşmayacağım, şöyle şöyle konuşmayacağım.
A! Bayağı radikal değişime.
Tabii ben onu yukarılara taşıdım çünkü.
Evet.
<laughs> Neyse. <laughs> Sonra işte insanlar da bu hani ne oluyor ya bize niye şimdi böyle bir şey imzalatıyorlar tekrardan deyince normalde o işe başlarken imzalatılan bir şey.
Hı hı.
İşte olay böyle az buçuk öğrenildi falan işte yeni başlayan kıza böyle demiş o da böyle yapmış falan filan diye. Sonra insanlar şikayet etmeye başlamışlar adamı ben gibi. Adam da demiş ki ya ben onlara hep böyle konuşuyordum. Hadi o kız yeniydi beni şikayet etti. Bunlar niye şimdi ediyor?
Uyandılar.
Biz bunlarla hep böyle konuşuyoruz.
<laughs>
Niye bugün beni şikayet ediyorlar falan. Yani normali olmuş gerçekten.
Uyanış. A! Evet, doğrudur. Doğru.
Hoş mu?
Bununla alakalı benim de hikâyelerim var.
Ah dinlemek istedim.
Tam <chuckles> anlatacağım. Şöyle anlatacağım. Zaten bundan sonra hani üzerine konuşmak istediğim konu da şuydu. Mavi yaka aslında ya da saha çalışanı arkadaşlarımızla iletişim nasıl olmalıydı? Sen zaten oraya böyle güzel de bir girizgah yaptın. Buna da değindin.
Teşekkürler.
<chuckles> Bunun üzerine tam denk gelmiş oldu. Çok iyi oldu. Ama ben şey eklemek istiyorum. Aynı seviyede, yani aynı yan yana omuz omuza çalıştığın arkadaşlarınla sınır çizmezsen o sınır gelir seni çizebilir. Bunu da <laughs> değinmek istiyorum.
Gerçekten. <laughs> Sonra vay ben niye çizdim demeyeceksin.
O sınır çizdiğinde aslında, ki bunu sadece biz söylemiyoruz, araştırmalarda da mutlaka vardır. Profesyonel sınırları olan iletişimin daha uzun ömürlü olduğu bir aşikar ve ortada.
Evet.
Tamam. O zaman direkt şeye girelim. Peki saha çalışan arkadaşlarımıza iletişime geçelim derken sen zaten birazcık girizgah yapmış oldun. Ekstra eklemek istediğin bir şey varsa onları dinleyebiliriz.
Yani şöyle, saha çalışan arkadaşlarımız, evet bazıları, hepsi değil.
Hı hı. Hı hı.
Ya da böyle yer yer farklı olabilir. Yerden kastım gerçekten lokasyon.
Hı hı.
Yani mesela İstanbul içinde bile Gebze tarafındaki mavi yaka arkadaşlarımızın profilleriyle daha böyle Esenyurt tarafındaki mavi yaka arkadaşlarımızın profilleri farklılık gösterebiliyor.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
İyi ya da kötü demiyorum asla. Farklı.
Hı hı. Hı hı.
Birbirinden farklı. Oradakine konuştuğun dille bu taraftakine konuşamıyorsun. Bu taraftakine konuştuğun dille o taraftakine konuşamıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Farklı. Neden? Çünkü bu insanların geldikleri yerler farklı, kültürleri farklı, işte yaşadıkları hayatlar daha farklı, eğitimleri farklı, gördükleri, geçirdikleri her şey farklı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla birine yaklaştığın gibi diğerine yaklaşman aynı sonucu vermiyor sana.
Mutlaka, kesinlikle.
Senin burada iletişim kurarkenki amacın ne söylediğin değil, karşını nasıl algıladığı. Bir de şey insanlar vardır ya böyle, ben böyle konuşurum kardeşim.
Hı hı.
Sen öyle konuşursan kardeşim,
Ben de başka bir şekilde konuşurum.
sen de bunun sonuçlarına katlanırsın o zaman. Çünkü sen ben böyle konuşurum kardeşim dediğin üslubunu hiç değiştirmezsen, sert olursan elbet kırılırsın.
Kesinlikle. Hı hı.
<laughs> Yani.
Aa, güzel bir laf geldi.
Ama esnek olursan, yani ki bu bir sosyal beceridir.
Hı hı.
İşte ben A kişisine böyle konuşuyorum ama B kişisine bu üslupla konuşuyorum.
Evet.
Neden? Çünkü onun mizacına daha uygun ve bu bir beceridir. Bu ikiyüzlülük değildir.
Hı hı.
Bu nabza göre şerbet diyebilirsin ama bunu böyle bir kaba tabirle söylüyorum, dansözlük gibi düşünme. Bu bir sosyal beceri. Kamyoncuyla kamyoncu arkadaşlar gibi iletişim kuracaksın ama belli bir seviye olmak zorunda.
İletişimi başkadır. Evet. Hı hı.
Neden? Çünkü orada sen onun kamyoncu arkadaşı değilsin.
Hı hı.
Yani mesela ya da işte başka bir arkadaşla hani başka bir iş yapıyorsan, şimdi dışarıda onunla istediğin gibi konuş ama bir iş yapıyorsan beraber ve o kişi senin söylediklerini uygulaması gerekiyorsa bir noktada seni böyle hiç takmayacağı hale getirmemelisin ya da nasıl diyeyim, sana her türlü şeyi söyleyebilecek hale gelmemeli o iletişim.
Şimdi, evet.
Çünkü o zaman anlayamadığı noktada sana direnç gösterecek ve direnci yükseltebilmesi için o ehliyeti yine sen vermiş olacaksın ona.
Evet, ben tam diyecektim o ehliyet konusunu. Bence güzel bir noktaya değindim. Ben de aslında bunu şuraya bağlayabilirim, empati konusuna bağlayabilirim. Empati konusunu açabilirim yani. Şimdi saha çalışanları arkadaşlarımız birazcık daha böyle empatik bir yaklaşım gitmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazen şeyi düşünüyor olabilirler. Yönetimle bizim aramızda dağlar var. Hani biz onlara ulaşamıyoruz. Bize gelmiyorlar hissi uyanabiliyor bazen.
Evet.
Bu bazen doğru olabilir, bazen de gerçekten kişinin kendi kaygısı ya da kendi hisleriyle alakalı olabilir. Bunun yorumunda değilim ben. Ama orada gerçekten o insanlarla bir iletişim kurabilmek için bir belki de ortak iş yapacaksınız ya da ona bir iş vermeniz gerektiği noktada bir empati, bir selam, sabah nasılsın abicim, nasıl gidiyor hayat, iyi mi? Ya da senin hayatında neler oluyor ya da o kişiyle alakalı hayatını ilgilendiren, hayatındaki problemi ya da iyi bir anını paylaşacak empatik duyguyla gittiğinizde aslında o iletişim gerçekten kenetlenmiş bir şekilde ortaya çıkıyor. Zaten sen de bunu açıkladın. Bu empati yaklaşımı belki Güneydoğu'da farklı olurken, çünkü oranın kültürü, oranın aile yapısı farklı olurken İstanbul tarafında o kişilerin aile yapısı, kültürü farklı olup empatik duygularla yaklaşımınız daha farklı olabilir. Gidiştiğiniz daha farklı olabilir. O yüzden buna bence dikkat edilmesi gereken noktalardan biridir diye düşünüyorum. Dinlemek, bir noktada onları dinleyip onlara feedback vermek, geri dönüş sağlamak belki de anlamaktan daha güçlü ya da anlamaktan kastım şu,
Anlamaya bir adım.
evet, anlamaya bir adım aslında yani. Onu tam açıklayamadım.
Hak vermek zorunda değilsin ona her şeyde.
Ama evet, yanında olmak zorundasın yani.
Evet. Ve bunu strateji için değil, insan olduğun için yapmalısın.
<chuckles> Evet.
Çünkü karşındaki bir insan ve sen onun çoluğunu çocuğunun hatırını, kendisinin halini, hatırını yarın ona işin düşerse beni iyi bilsin diye sormayacaksın.
Hı hı. Sormayacaksın kesinlikle.
Sen insan olacaksın ve gerçekten o beraber çalıştığın insan o gün yüzünü bir nebze asık görüyorsan, ona yardımcı olabileceğin bir şey varsa yardımcı olayım diye gerçekten bunu soracaksın.
Hı. Hı hı. O zaten iyi niyet sezgisi bence direkt karşıdaki insanlara geçiyor ki orada çalışan insanlar da bir saha içerisinde birden fazla insan iletişim kurduğu için iletişim dilinin ve enerjisinin o kanalı çok iyi biliyorlar. İyi niyetle gidip gerçekten empatik yaklaşmak onlara her şeyden önemli. Bence strateji ise bunu bir strateji olarak kabul edin ve iyi niyetle gidin yani.
Tek stratejimiz insan olmak olsun.
Bunu insan olmak olsun kesinlikle. Ve böyle bir <chuckles> yorumumuz var. Kısaca ben bir de aslında şeye değinmek istiyorum. Yazılı iletişim. <laughs> Mail kültürü.
<laughs> Şey, klavye delikanlıları.
A! Bir ara bir dizi vardı, hatırlar mısın? Klavye Delikanlısı diye miydi?
Aa, bilmiyorum.
Evet.
Nasıl kaçırmışım?
Hatta bir kanalda oynuyordu. <chuckles> Kısa sürdü ama gerçekten böyle bir dizi olduğunu düşünüyorum. Belki de ben başka bir şeyle karıştırıyorum ama buna bir bakacağım. Tekrardan bakacağım.
Sen bir bak. <laughs>
Şimdi bazen de hiç görmediğimiz insanlarla yazılı iletişimde bulunmak durumunda kalıyoruz. Yani o kadar fazla mailleşiyorsun, yeri geliyor işte app'lerden, uygulamalardan isimlerini vermeyeceğim onların. Bazı uygulamalar üzerinden yazışıyorsun şirket içerisinde ama insanı hiç tanımıyorsun. En çok iletişim kurduğun kişi o ama hiçbir bilgin yok yani fiziksel ya da görsel olarak.
Bir bot belki senin için.
Aynen. Burada sence iletişim nasıl olmalı?
Burada diyebileceğim tek bir şey var ya.
Hı hı.
Bu yazdığımı ben okusam ne anlarım diye düşünmelisin.
Evet, doğru.
Ama nötr olarak şimdi sen mevzuyu biliyorsun zaten.
Hı hı. Evet.
Ama hiç bilmediğini farz et. Bu yazdığımı ben okusam nasıl biri bana bunu yazıyor gibi algılarım.
Düşünürler. Hı hı.
Ve ben aslında ne algılatmak istiyorum? Bu ikisi örtüşmüyorsa değiştir.
Hı hı.
Ha, bunun bir yolu da şeydir.
<chuckles>
Mesela ben yazdım diyelim ki.
Hı hı.
Sana derim ki ya bir sen okur musun? Yanında illa biri vardır, ölmezsin diye yardım istesen. Bir sen okur musun? Nasıl algılanıyor? Ben bunun böyle böyle amacım bu.
Hı hı.
Nasıl algılanıyor? Sence amacıma uygun mu diye bir yanımdaki üçüncü göze sorarım. Çünkü belki ben ne kadar yapsam da kendimi nötrlemeye çalışsam da %100 bir üçüncü göz gibi bakamıyor olabilirim kendi yazdığıma.
Kesinlikle. Çünkü orada bir de şey giriyor ortama. Sen konuyu biliyorsun, bildiğini aktarmak istiyorsun. Hiç bilmeyen bir kişi belki de okuduğu zaman bir şey anlayamayacak ya da sen hani yazarken bir şey kaçıracaksın orada.
Doğru. Bu da olabilir.
Hani niyeti geçiyorum burada tamamen. Amacına ulaşmak için de o işi yapabilmek için de aslında bir yazışma olsa, hiçbir niyet, bir selam sabah olmasa bile o direkt konuyu vermek istediğin, anlatmak istediğin işi bile anlatamayabilirsin. Ondan ziyade dediğin gibi oradaki o niyeti sen evet iyi üslupla, iyi bir dille yazdın, iyi bir niyetle yazdın ama belki karşı taraf onu hiç öyle anlamayacak ya da birkaç kelimenin birleşimi orada o nüansı vermiyor. Burada destek almak ve gerçekten başka birinin okuduğunda o niyeti yakalayabilmek önemli. Böyle diyoruz. Benim böyle kademe kademe aslında iletişimle alakalı kurumsal hayatta yorumlamak istediğim durumlar bunlardı. Sormak istediğim durumlar da bunlardı sana. Yavaş yavaş kapanışa geçebiliriz bence. <chuckles>
Goodbye. <laughs> Bir an iletişim anlaşalım.
Ama iletişim ya. <chuckles>
Ah, hadi eyvallah.
Bak işte ne söyledin, nasıl değil, nasıl?
Abim selametle.
<laughs> Nasıl söyledim?
Ya.
Etkisini görüyor musun?
Ne kadar terbiyesiz oldum değil mi az önce?
Ver kız bir tane, birkaç tane bizden atasözü şuraya. İletişimle alakalı. <laughs>
Aslında ilkini senden almak istiyorum.
Tamam. Söz gümüşse doğru iletişim platindir.
Hem bilimsel
Hem maddesel.
can can.
Yaz şuraya bir tane.
Ha, şey var. İletişim bir silahsa kullanmayı bilmeyen kendini vurur.
Allah Allah. <laughs> Bam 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 diyoruz, kapatıyoruz. Kendinize dikkat edin.
Allah'ıma emanetsiniz.
Biz dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Vallahi güzel yorumlarınız varsa da bize yazın. <laughs> Görüşmek üzere.
Öpücükler. Görüşmek üzere.